Programımız başlamak üzeredir.
Gölgeye koyduk. Bir de o soğuk havalarda Onun içinde yandı.
Ayakta kesiliyoruz.
Onun içinde yandı ya.
Büyükşehir Belediyesi olarak görev ve sorumluluk alanımıza giren diğer işlerde olduğu gibi tarımsal faaliyetlerde de birçok kooperatifimize, üretici birliklerimize ve üreticilerimize herhangi bir büyükşehirde yapılabilecek bütün hizmetlerin en azamisini yapmaktayız. Üreticilerimizin hayatını kolaylaştıracak, onların ürünlerine katma değer sağlayacak projeler sağlıyoruz. iki bin yirmi bir yılında çok daha yeni projelerle sizlerle beraber olacağız. Arı üreticilere tabii desteğimiz bununla bitmeyecek. Adem Başkanım bahsetti. Sizlere ürettiğiniz ürünleri direkt üreticiye pazarlama noktasında Büyükşehir Belediyesi olarak belki de Türkiye'de hiç yapılmamış bir proje geliştirdik. Tarsus, Yenişehir ve Mezitli ilçelerimizde sizlere bir bal evi armağan edeceğiz. Bunun sayesinde ürettiğiniz sadece bal değil, propolis, polen, arı sütü gibi malzemeleri de orada satabileceksiniz.
Bu e, destekle bir nebze de olsa üreticilerimizin e, kendi şeylerine bu zor dönemde, bu e, pandemi döneminde, alım gücünün düştüğü dönemde e, bir kanayan yaralarına bir merhem oldular. Biz üretiyoruz. Ürettiğimizi ne yazık ki değer fiyatında satamıyoruz.
Durumu anlattım. Kendilerine izah ettik. E, düşüncemizi anlattık. E, e, nasıl yapabileceğimizi, işte bir Mersin en azından kendi ilimizde kendi ürettiğimiz ürünleri direkt pazarlama noktasında bir düşüncemiz olduğunu ilettik. Fikrimizi beyan ettik. Aradan bir on beş yirmi gün sonra kendileri tamamen çizilmiş, projesi hazırlatmış bir şekilde hayırlı olsun bir mesajıyla bize ulaştırdığı bir bal evleri e, projesini bize inşallah yakın zamanda hayata geçireceğiz hep birlikte. Bu sayede de inşallah siz değerli üreticilerin ürettiği ürünleri Mersin'imizde, Mersin'in en güzel, en kalabalık yerlerde birliğimiz aracıyla pazarlama imkanı bulacağız.
Ee, bir kadın üretici olarak burada bulunmaktan çok hoşnutum. Ee, öncelikle Vahap Seçer Başkanımıza e, teşekkür ediyoruz bize bu ekipmanları sağladığı için. Bunları almak kolay değil, zordur.
Arıcılar için mutlaka olması gereken malzemelerden en önemlilerinden bir tanesiydi. Teşekkür ediyoruz kendilerine bu hizmetlerinden dolayı. Ee, bizleri düşündüğü için de kendilerine ayrıyeten e, teşekkürlerimizi iletiyoruz. Petek artı körük e, artı giymiş olduğumuz önlüğümüz e, gerçekten bir mali değeri var.
Yani bu ihtiyaç herkeste olması gereken, bütün arıcıların ihtiyacını iyi düşünülmüş. Tarıma verdikleri de destek mantıklı, çok güzel. E, teşekkür ediyoruz kendilerine. Bunlar masraf olması gereken, her sene bunu al, alıyoruz, kullanıyoruz. İhtiyacımızı sağladığı için de teşekkür ediyoruz.
Üç tane getirdim ben. Üç tane. Adem Sunay on üç numara. on üç numara.
Buradan mı alıyoruz?
altı yedi yıldır arıcıyım. Hobi olarak başladım ve sevdim. Meslek olmaya artık yönelmeye başladık. Vallahi şu an şu pandemi döneminde cebimizde biliyorsun sıkıntı dönemindeyiz. Memnun kaldık. Çok teşekkür ederim. Bir körüğün yani fiyatı bellidir. Ee, bir de bizim şu an sıkıntıda bal satma sıkıntımız olduğundan bu nakitte döndü bana ve memnun kaldım. Biz arı yetiştiricilerine bal gibi bir destek oldu diyelim.
Hayırlı olsun. Eyvallah, teşekkürler. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Mersin Belediyesi'ne, Arıcılar Birliği'ne teşekkür ederiz. Desteklerinizden dolayı devamını dileriz.
İnşallah amaç o.
Hadi kolay gelsin, başarılar.
Hayırlı olsun.
Yüzünü güldüren Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer'e teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Güle güle kullanın inşallah.